Değerli misafirlerim, değerli abilerim, değerli büyüklerim, hepiniz hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde aramızda görmekte onur duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çocukluğumuzun Köyüm Şarkı hala devam ediyor. İnşallah gelecek nesillere de onlar gibi örnek olan kıymetli esnaflarımız Arnavutköy'ümüzde sayısı artar ve bizler de gurur duyarız.
Bereketli eyle, kazancını bereketli eyle. Güzel yollarda kazanabilmeyi, helalından, temizinden kazanabilmeyi ve kazandıklarımızı da senin hayrın istikametinde, rızan istikametinde harcayabilmeyi kardeşimize ve bizlere nasip ve müyesser eyle.
Açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Alkışlarla mekanımızı açıyoruz.
Teşekkür ederim önce. Arnavutköy'ümüze hayırlı uğurlu olması diliyorum. Sene 2000'de Arnavutköy'de ilk geldiğimiz hiçbir gıda sektöründe kimse yoktu, vardı. Bugün, o gün bugündür hizmet veriyoruz. Hiç kalitesizlikte hiç taviz vermedik. Devamlı aynı kalitede devam ettik. Bugün de Arnavutköy'ün eksik olan ciğer üzerinde, talep üzerine biz ciğer salonumuzu açtık. Arnavutköy Belediye Başkanı olmak üzere Mustafa Candaroğlu'na teşekkür ediyorum. Bizi bugün teşvik etti. İlk açılışını da yaptı. Ciğer, kuzu ciğer. Yani Arnavutköy'ün eksik olanı tamamlamak istedi. Arnavutköy'ün esnafları buradan dışarı yemek yemeye gidiyordu. Buranın ciğer salonu konsept, evet, ciğer eksiklikten dolayı böyle bir konsept üzerinde çalışıyoruz. Ciğerci, Arnavutköy'de ciğerci olarak tanınmış. Öbür şubemizde döner, kebapta her şey vesile var. Burası ciğercinin eksik olmasına tamamlamak istiyoruz. Evet, şimdi Arnavutköy'de biz ilk geldiğimiz gün, açtığımız gün, sene 2000, bugün 2024'teyiz. İlk açtığımız son güne kadar aynı kalitede, aynı hizmet, aynı hijyenlikte devam ediyoruz. Bunu bu ikinci şubemizde açtık. Bunu inşallah aynı hijyenlikte, aynı şeylikte devam edeceğiz.
Öncelikle sizlere ve gelen misafir abilerime, arkadaşlarıma, çevreme, eşime, dostuma hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günde bizleri mutlu ettikleri için, bizleri yalnız bırakmadıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin de bilmiş olduğu gibi mevcut olan merkez şubemizde nefis yaprak dönerle başladık. Döner ve kebap, lahmacun, pide çeşitleriyle Arnavutköy halkına hizmet vermeye devam ediyoruz. Yaklaşık 20 yıldan beridir. Biz Arnavutköy'de bir eksikliği fark ettik. Bu eksiklik de Arnavutköy'ün çok fazla insanların rağbet göstermek istediği fakat hizmet açısından yetersiz buldukları ciğer kebabını eksik gördük. Bu sebeple Arnavutköy halkına ciğer kebabı masada servisle, hijyenik bir ortamda, kaliteli hizmetle damak tatlarına hitabet eden bir ortamda hizmet vermeye başladık. Umarım kaliteli bir hizmet veririz. Umarım Arnavutköy halkını tatmin ve mutlu ederiz. Umarım rağbet görürüz. Kesinlikle bizim zaten vizyon ve misyonumuzun birinci önceliği bir hijyenik, iki hizmet. İnsanların günlük meşguliyeti arasında bir kısa mola verebileceği bir alan yaratmak istedik.
Muhteşem bir mekan. 10 numara 5 yıldızlı bir mekan. Şimdi biraz önce ciğer de bize tattırdılar. Öyle bir ciğer yapmış ki ben bu ciğeri ancak Batman'da Halo Hayran'da yemiştim. İstanbul'da da Köyüm Şark Ahmet'te yedim.
Lezzetleri nasıl buldunuz? Yeni mekanı nasıl gördünüz?
Yıllardır değer verdiğimiz değerli bir abimizdir. Kendisi kişiliği de on numara, gerçekten büyüğümüzdür. Örnek aldığımız bir insanlardır. Böyle güzel yerlerin, güzel şubelerin devamını da dileriz.
İzlenimleriniz neler?
Arnavutköy'de daha önce de, yani en uzun süredir hizmet sektöründe, restoran işletmeciliğinde hizmet veren Köyüm Şark Sofrası markasıyla çok ciddi hizmetler veren Ahmet Bey bu sektörde yeni bir şube daha kazandırarak Arnavutköy'de yeni bir nezih mekan kazandırmış. Özellikle ciğer ağırlıklı. Kendisine hayırlı olsun. Arnavutköylü komşularımıza hayırlı olsun.
Ahmet Bey'i hem aile olarak hem de esnaf olarak 2002'den beri tanıyoruz. Arnavutköy'e güzel hizmetlerde bulundu. Gıda olarak Arnavutköy'ün ilklerinden bir esnaf. Biz de geldik burada ciğerci olarak bir mekan açmıştı. Ciğerini tattık. Kebabı da güzel, tavsiye ediyorum. Kendisine, ailesine ve ortaklarına başarılar diliyorum.
Hayırlısı olsun Arnavutköy için. Kılıç ailesi olsun, Ahmet Bey hayırlı olsun inşallah. Arnavutköy'e yakışan bir şey yaptılar. Allah utandırmasın, Allah hayırlı bir nasip versin inşallah.
Kelimelerin kelimesiz kaldığı güzel bir ortam burası. Kıymetli meslektaşıma öncelikle hayırlı olsun diliyorum. Allah mübarek etsin. Bol bereketli rızıklar diliyorum. Uzun yıllardır tanışıyoruz. Böyle güzel mekanların açılması tabii ki Arnavutköy'ümüzü her zaman kazandırır. Ne kadar çok mekan açılsa o kadar çok kalite artar.
Uzun senelerden beri Arnavutköy'de hizmet sektöründe zaten var olan bir arkadaş. Yeni şubesi de inşallah bu trendi daha da yükselteceği, çıtayı daha da yükselteceğine inanıyoruz. Bölgemiz için böyle işletmelerin daha ileriye taşıyacağını düşünüyoruz. Hayırlı olsun. İnşallah Rabbim hayırlı kazançlar nasip eder kendisine.